Aslında normalde hemen almayacağımız bir şeyi almak ya da sahip olmak istiyoruz.
Evet. Şimdi bunun iki tarafı var. Bir, eksik kalmamak. İki, başkalarının eksik kaldığı ve var olmadığı exclusive, dışlayıcı bir kulübün bir parçası olma isteği. Bununla ilgili çok güzel bir laf var ya hani, beni üye olarak kabul edecek bir kulübün üyesi olmayı reddediyorum.
Hı.
Böyle komik bir laf var ya mesela.
Hımm.
Ulan beni alıyorsa burası zaten uyduruk bir yerdir falan hani. Ya da şöyle düşünelim.
Anladım.
Exclusive. Şimdi exclusive bizde ne demek?
Heh, kaliteli.
Kaliteli, pahalı bilmem falan. Ama kelime anlamı ne bunun? Dışlayıcı, exclusive. Tersi de inclusive ya, STK falan ortamlarında kapsayıcılık denir, değil mi? Sen de gel, kim olursan ol gel. İşte ırkın, cinsin, meşrebin bilmem ne, hepsiniz gelin. Exclusive tam tersi. O, sen gelemezsin. Bu nerede olur mesela? Exclusive bir ürün ya da exclusive bir party, exclusive bir event dediğimizde biz ne demek demiş oluruz? Kardeşim davetiyeyle geliyor. Öyle herkes gelemez.
Burası özel. Evet.
İçerideysen kendini özel hissedeceksin. Çünkü dışarıda giremeyen bir sürü insan var. Bu yüzden de özellikle Batı'da ama Türkiye'de de artık yaygınlaştı. Kulüplerin önünde özellikle Amerikalılar çok sever. Sıra bekletilir. İçerisi çok dolu olmayabilir ama o sıra beklenecek kardeşim.
Hımm.
Neden? Sen sıraya bakınca diyorsun ki burası nasıl bir ortam ki bu kadar insan saatlerce bekliyor? Yani ve içeri girdiğinde de kıymetli bir şey olmuş oluyor.